Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. İkinci videomuz bu da. Çıkın dışarıya. Kuşlarımızı bir havalandıralım arkadaşlar. Dün çıkarmadık. Bugün. Hadi bakayım. Halen tüydeler arkadaşlar. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Kuyruk, kanat hiçbir şey yok arkadaşlar. Hadi bakayım. Yavrular bizi de çıkar diyor. Hadi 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 çıkın çıkın çıkın. Yem bekliyorlar. Biraz yem atayım. Hadi bakayım dışarı. Yem attım biraz. Güneş de var, bakamıyorum. Hadi oğlum hadi. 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 Hop. Tüyden çıkamadılar ya. Siz sonra. Bunlar da yavrularımız. Bu senenin uçacak olan yavrular arkadaşlar. Şşt, dön. Nereye gidiyorsun hemen arazi. Oh. Bunları da çıkaracağız arkadaşlar birazdan. Hava da bir garip, bir sıcak, bir serin. Bugün de yanıyor. Sularını değiştirmem lazım.
Çok sıcak. Biraz esiyor ama güneş yakıyor insanı. Ha, baba çıktı. Baba fantom arkadaşlar bu. Kaç yaşında? 5. 5 yaşında var. Bu gördüğünüz bozların babası arkadaşlar. Bak. Bu bahçedeydi. Bahçeden buraya aldım. Yavrularını birbirine şey yaptım, eşledim. Bunu buraya getirdim. Artık emekliye ayıracağız onu. Yağmuru bekliyoruz arkadaşlar. Bir yağmura ihtiyacımız var. Bir yağmur yağarsa ne toz kalır ne toprak. 10 numara olur. Bekliyoruz İnşallah. Bugün yarın yağar diye düşünüyorum. Evet, Gebze'ye bir erkek boz yollayacağız arkadaşlar. Bakalım. Oradan isteyen arkadaşlar var. Acele etmiyorum çünkü iki sefer otobüs yapmayalım. O yüzden onlarla beraber yollayacağım. Erkeği de ayarlamıştım ama şu an kayıp. Herhalde içeride. Kuşlar birbirine çok benzediği için arkadaşlar bazen karıştırabiliyoruz. Nereye gitti bu ya?
Şu bozumuz. Nasıl abi? Evet. Aynen aynen. Ya nasıl özledik kuşların uçmasını vallahi ya. Şöyle kalkıyorlar, iki tur atıyorlar ya, öyle hoşuma gidiyor ki. Evet evet. Bir tüyden çıksalar iyice. Eş eş. Eyvallah. Vallahi bizim çevremizde ne kadar insan varsa hepsi kuşa meraklı arkadaşlar. Ya zamanında beslemiş, ya oğlu beslemiş, ya kendi beslemiş, ya babası beslemiş. Hep birileri beslemiş yani. O yüzden meraklılar. Bu da hoşuma gidiyor yani. Yoksa bizi burada barındırmazlar vallahi belediyenin yerinde. Konteyner koyacaksın. Etrafı böyle biraz dağınık olacak. Adama nefes aldırmazlar vallahi. Ama Allah'tan seviyorlar. Yüzlerinde, suratlarında, gagalarında tüy yok arkadaşlar. Şimdi ilk ilacı damızlıklara vereceğiz arkadaşlar. Bunlar böyle takıla dursun. Ya da bir hafta evvel temizledik. Kuş yok ya arkadaşlar. Hemen kirleniyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Yine temizleyeceğiz yani.
Şurada delik var. Oradan salmaya çıkıyorlar arkadaşlar. Güneş ihtiyaçlarını, toprak ihtiyaçlarını oradan karşılıyorlar. Yani tamamen burada durmuyorlar arkadaşlar. Yumurta yavru yok. Almıyoruz, durdurduk. Gündüz bütün gün dışarıdalar. Yarısı içeride, yarısı dışarıda. Yani hepsi bütün gün arkadaşlar diyor ya, çok fazla abi yuva küçük mü? Yuvanın içinde durmuyorlar burada arkadaşlar. Hepsi salmaya çıkıyor. Yarısı salma, yarısı şey yuva. Salmanın içinde bütün gün takılıyorlar. Akşam da içine giriyorlar arkadaşlar. Evet. Şu bölgeye de toprak döktüm ben arkadaşlar. Kirli, tuzlu toprak şuraya. Oradan da toprak ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bir düzen vereceğiz arkadaşlar. Gidecek olan kuşlar da gitsin. Onları gönderelim. Sağ olsunlar, isteyen çok. Gönderiyoruz işte. 3-5, 3-5. Gönderdiğimiz halde bu kadar vallahi. Enteresan bir durum oldu yani. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.